Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden seçim kampanyasında da söz verdiği üzerine kalktı ve 24 Nisan'ı Ermeni soykırımı anma günü olarak ilan etti. Hem de öyle daha önceki başkanların söylediği gibi hani soykırım dememek için Ermenicesi olan Metz Yegern, yani büyük felaket, büyük felaket sözcüğünü değil, bayağı İngilizce genocide, soykırım sözcüğünü kullanarak bunu yaptı. Bu tabii Türk diplomasisinin onlarca yıldır 1970'lerden bu yana sürdürdüğü Amerika Birleşik Devletleri'ne o kelimeyi ettirmeme çabasının da sona ermiş olduğunu gösterdi. Üstelik bu şu şekilde de oldu. Biden hemen hemen 6 ay Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın tebrik telefonuna cevap vermedikten sonra 23 Nisan'da aradı Erdoğan'ı ve ondan sonra hem Beyaz Saray'dan hem Beştepe'den yapılan açıklamalarda da ne dendi? İki lider işte Türk-Amerikan ilişkilerinin geliştirilmesinde mutabık kaldılar ve Haziran ayında NATO zirvesinde randevuleştiler, buluşacaklar diye açıklama yapıldı. Her iki tarafın açıklaması da aynı şekildeydi. Fakat daha sonra Amerika Birleşik Devletleri kaynaklı bir takım haberler çıktı. Özellikle Türk hükümetinin de adeta kamu diplomasisi <laughs> alanı olarak kullandığı Amerikan ekonomi kanalı Bloomberg'de yayınlanan bir haberde deniyordu ki Biden Erdoğan'a yarın Ermeni soykırımını tanıyacağım dedi. Ve Erdoğan'ın buna bir tepki verip vermediğini henüz bilmiyoruz. Ama bu konuşmadan sonra yapılan açıklamada, yani Beştepe tarafından, Cumhurbaşkanlığı tarafından yapılan açıklamada aynen Beyaz Saray'ın açıklaması gibi işte şu konularda anlaşamadık ama şu konularda anlaştık, işte Haziran'da da NATO'da buluşacağız deniyordu. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı şu. Ne olursa olsun, yani Ermeni soykırımı da tanınırsa tanınsın, ya tanınsın ya da tanınmasın, biz Haziran'da NATO'da buluşmaya karar verdik. Bu anlam çıkıyor mu? Çıkıyor. Şimdi bunun üstüne de Biden hakikaten söylendiği gibi, ki seçim kampanyalarında da söz verdiği üzere çıktı, Ermeni soykırımını tanıyorum dedi. Hem de o kelimeyi kullanarak. Şimdi bunun anlamı ne? Onu size anlatmam lazım. Neden önemli soykırım kelimesini İngilizce kullanması, Ermenice değil? Amerikan hukukuna göre bir zemin kazandırıyor. Neye zemin kazandırıyor? Türkiye aleyhine açılacak davalara zemin kazandırıyor. Kim açacak o davaları? 1915 tehciri öncesi ve sonrasında Amerika Birleşik Devletleri'ne yerleşmiş Ermenilerin artık çocukları demeyelim de torunları Ellerinde bir takım belgeler var, sigorta belgeleri var. Yani Türkiye'de yaşıyorken işte evlerini, işyerlerini, her neyse fabrikalarını varsa arazilerini sigorta ettirmişler. Bunların çoğu da belli bir sigorta şirketine sigorta ettirilmiş. Şimdi onlar diyebilecekler ki, yani böyle bir ihtimal ortaya çıktı ki gidip Amerikan mahkemelerine Türkiye aleyhine dava açıp ya şu arazi benim, şu ev benim, şu fabrika benimdi diyecekler. Hatırlayacaksınız bundan bir 10 yıl kadar önce, evet 10 yıl kadar önce Amerika'da yine bir Ermeni Amerikan vatandaşı artık şu anda İncirlik Üssü'nün üzerinde olduğu, Adana'da İncirlik Üssü'nün üzerinde olduğu arazinin bir kısmının dedelerine ait olduğunu söylemişti. Bir takım belgelerle. O zaman tabii Türkiye'nin diplomasisi daha belki etkindi. Amerika'da Washington Büyükelçiliği çok daha etkindi. O bir şekilde kapatıldı o iş. Ama şimdi artık başkanın ağzından bu Ermeni soykırımı anma günü olarak 24 Nisan'ın kabul edilmesi söz konusu. Bunun hukuki sonuçları olacaktır, olabilir. Artık bu kapı açılmış görünüyor. Gerçi Biden'ın açıklamasında şöyle bir Osmanlı ayrıntısı var. 3 noktada size şurada notlarımdan da okuyayım. Osmanlı ayrıntısı var. Birincisi deniyor ki bu Osmanlı döneminde olmuştur. Yani 1915 tehciri öncesi ve sonrasında aslında oradan başlatılıyor. Osmanlı döneminde olan şeyleri soykırım olarak, işte katliamları falan soykırım olarak tanımlıyor. Bu tabii bir ayrım koyuyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti ile Osmanlı Devleti arasında. İkincisi diyor ki yine açıklamasında hikayelerini onurlandırıyoruz. Yani kimlerin işte katliama uğrayan Ermenilerin torunlarının, çocuklarının artık Amerika'da yaşayan hikayelerini, acılarını görüyoruz. Tarihi kabul ediyoruz. Bunu kimseyi suçlamak için değil, ancak tarihin tekerrür etmediğinden emin olmak için yapıyoruz diyor. Böylelikle hani bugünkü Türkiye'yi suçlamıyorum anlamına gelebilir. Kimseyi suçlamak için yapmıyoruz diye. Bir de orada ikincisi Osmanlı başkenti Konstantinopol diye bir ifade kullanıyor. Şimdi Konstantinopol, evet, Osmanlı zamanında Konstantinopol deniyordu İstanbul'a. Şimdi Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti'nde tabii İstanbul adı bildiğimiz gibi kullanılıyor. Orada da bir ayrım, yani o dönemde bırakalım bunları demek istiyor. Üçüncüsü de diyor ki yine bugün kaybettiklerimizi anarken gözlerimizi aynı zamanda geleceğe çevirelim. Yani bunu burada artık uzatmayalım demek istiyor ama uzatılmayacak gibi de bir şey değil.
Bakın burada her ne kadar böyle dolambaçlı ifadelerle Biden Osmanlı dönemiyle Türkiye dönemini ayırıyorsa da aslında bütün bir Türk halkı, Türk milleti diyelim itham altında bırakılıyor. Yani şimdi 1915 öncesinde ve sonrasında gerçekten çok kötü insanlık trajedileri yaşandı mı bu memlekette? Yaşandı. Biz bunu yüzleşsek de yüzleşmesek de. Ermeniler diyor ki 1,5 milyon Ermeni öldürüldü kasti olarak Ermeni oldukları için. Halbuki devlet kayıtları da diyor ki ya böyle bir şey yok, karşılıklı katliamlar vardı. 1915 zaten Birinci Dünya Savaşı devam ediyordu ve bu Taşnak Partisi, Ermeni Taşnak Partisi ki silahlı bir örgüt aynı zamanda, bunun militanları işgalci Rus ordusuyla işbirliği yaptılar. Hani biliyorsunuz Enver Paşa Orta Asya'ya falan gidecekti ya, on binlerce askerimizi Sarıkamış'ta dondurarak, kış soğuğunda donarak ölmelerine, şehit olmalarına neden oldu ya, işte orada kazanan Rus orduları güneye doğru indiler o zaman ondan sonra ve Van'ı kuşattılar. Van'ın kuşatılmasında ve daha sonra Mayıs ayında filan düşecek Van, Rus işgaline düşecek. Tabii bu Taşnak Partisi, Ermeni militanları, Ermeni silahlı güçleri büyük rol oynadı. Dolayısıyla Nisan ayında da, yani işte bu 24 Nisan'da İstanbul'da, işte burada hani Osmanlı başkenti Konstantinopol diyor, orada İstanbul'da yaygın tutuklamalar başladı. Özellikle Taşnak Partisi elemanlarının. 27 Nisan'da da işte o meşhur Talat Paşa telgrafı, tehcir telgrafı. Tabii devlet kayıtları da diyor ki karşılıklı katliamlarda 600 bin kişi kadar hem Müslüman hem Ermeni ahaliden öldürülmüştür diye. Şimdi Türk devlet tezi nedir? Tarihçilere bırakalım, tarihçiler baksın. Arşivlerimizi açıyoruz, siz de açın. Halbuki çok kolay geliyor. Tabii şöyle kolay geliyor. Yani yaşanan acıları küçümsemek için söylemiyorum. Hiç kimsenin acısını küçümsemek için söylemiyorum. Her acı yaşandı, ateş düştüğü yeri yakar arkadaşlar. Bu böyle bir gerçektir. Gerekçesi haklı gerekçe, haksız gerekçe, o ikinci bir tartışma konusudur. Ancak şu var. Yani tabii biz tarihçiler baksın dedikçe onlar da niye tarihçiler baksın, giderim parlamentolarda geçiririm ben bunu diyor ve geçiriyor Ermeni diasporası. Şimdi böyle bir durumda var. Amerika Birleşik Devletleri ilk defa tanıyan bir ülke mi oldu? Hayır, 30. ülke. Bakın Türkiye'nin bu kadar şu son zamanlarda askeri ve siyasi iç içe ilişkiler kurduğu Rusya yıllar oldu tanıyalı. Almanya, Fransa, pek çok ülke, Kanada. Yani Türkiye'nin müttefik ilişkisi içinde, ittifak ilişkisi içinde bulunduğu pek çok ülke zaten Ermeni soykırımı diye tanımış durumda. Ne oldu yani, biz onlarla ilişki kurmuyor muyuz? Bu bir gerekçe mi oluyor? Hayır, buradaki fark işte bu sigorta davaları olabilir. Ayrıca Biden Ermeni soykırımı diyen, bunu tanıyan ilk Amerikan başkanı da olmadı. Ronald Reagan 1981 yılında Yine söyledi ve ama o zaman bir tek dava bile açılmadı. Neden? Sordum ben bunu o zaman görev yapmış diplomatlara, sonra bu işi takip eden diplomatlara sordum. Neden Amerika'da o zaman bir dava açılmadı, yoksa şimdi de açılmamasının garantisi mi bu? Dediler ki bana o zaman Pentagon ağırlığını Türkiye'den yana öyle bir koydu ki, Pentagon ne? Amerikan askeriyesi, Amerikan Savunma Bakanlığı öyle bir ağırlık koydu ki hiçbir dava falan açılamadı ve olay örtbas edildi. Zaten ondan sonraki başkanlar Baba George Bush'tan başlayarak sonra işte Clinton, Bush, Obama filan diğer Biden'a kadar olan başkanlar Ermenicesini kullandılar. Yani Metz Yeghern dediler. Dolayısıyla o bir hukuki gerekçe kazandırmadı. Yani genocide İngilizcesiyle söylenmemiş oldu dediler. Şimdi bu durumda Türkiye'den yana ağırlığını koyacak bir kesim var mı Amerika Birleşik Devletleri'nde? Pek görünmüyor değil mi? Yani Pentagon pek saymıyor çünkü Suriye'de aslında PKK'nın Suriye kolu YPG'yi ittifak, müttefik olarak kullanan zaten Pentagon, Amerikan askeriyesi. Amerikan Dışişleri ikircikli. Kongrede zaten Türkiye hani maalesef geçenlerde bir diplomatımızla konuştum. Üst düzeyde bir diplomat. Dedi ki ya maalesef bizim şu anda Amerikan Kongresi'nde çalacağımız kapı kalmadı. Son birkaç yıldır, son 5-6 yıldır diyelim özellikle de bu kapılar kapanmış. Hadi 10 yılda belki diye 10 yıla kadar çıkarabiliriz ama özellikle son 5-6 yıldır kongreyle ilişkiler şey. Geriye kalıyor bir tek başkan. Amerikan başkanının tutumu zaten belli. Tamam mı? Yani Soner Çağaptay var, araştırmacı, önemli bir araştırmacı. Amerika'da Washington Institute diye bir düşünce kuruluşu var. Onun Türkiye masasına bakıyor. Çok enteresan bir tespiti oldu bu karar üzerine. Onu sizlerle paylaşayım. Diyor ki Soner Çağaptay, ilk defa diyor Türk-Amerikan ilişkilerinde uzun yıllardır ilk defa Türkiye Amerika'ya, Amerika'nın Türkiye'ye olduğundan daha fazla ihtiyaç duyuyor. Biden da bu imkanı kullanıyor. Bu fırsatı kullanıyor diye bir görüşü var. Yabana atılmaması gereken önemli bir görüş, önümüzdeki günler gösterecek. Peki şimdi buraya geldik. Ankara çok sert tepki gösterdi. İşte Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'ndan başlayarak pek çok devlet yetkilisi şiddetle kınadılar. Kınayacaklar tabii. Ondan sonra şiddetle kınadılar. Bu yok hükmündedir dediler. Bekliyorduk zaten böyle denebileceğini eğer söylenirse, ki söylendi sonra. Ve bunun düzeltilmesini istediler. Orası biraz şüpheli. Muhalefet partileri CHP, Ondan sonra İyi Parti, Deva Partisi, Gelecek Partisi hepsi şiddetle kınadılar. Milliyetçi Hareket Partisi, Muhalefet Partisi sayamıyoruz iktidar blokunda olduğu için ama hepsi kınadılar. Fakat muhalefet blokunda olan partiler bu durumdan AK Parti'yi ve Erdoğan'ın dış politikasını sorumlu tuttular. Siz bu duruma getirdiniz dediler. Hatta Meral Akşener dedi ki sana eğer bunu telefonda söylediyse, Erdoğan'a hitap ediyor. Sana diyor bu Biden bunu telefonda bir gün önce söylediyse sen o telefonu onun yüzüne niye kapatmadın? Yani bu kadar ileri şeyler. Faik Öztrak CHP sözcüsü zaten dedi ki yani bu tamamen bu hata. Bir parantez açalım. Kemal Kılıçdaroğlu geçen hafta bir şey yaptı. Biden'a bir mesaj gönderdi. Yapmayın, etmeyin. Bu doğru bir iş değil. Bütün Türk halkını töhmet altında bırakıyorsunuz diye. Dolayısıyla muhalefet partilerini HDP dışında suçlayacak bir şeyleri de yok. Zaten bütün şeyleri şu anda HDP'ye. Çünkü HDP zaten 1915 hadiselerini soykırım olarak tanıyor. Zaten HDP dolayısıyla şimdi bütün hani şey HDP'den çıkıyor. Fakat bu dediğim gibi az önce Erdoğan'ın şimdi ne yapacağına bakacağız. Tamam, bu şiddetle kınamalar bilmem ne, hatta belki işte Büyükelçi Murat Mercan, özür dilerim, <laughs> Murat Mercan'dan özür dilerim, yanlış söyledim soyadını. Murat Mercan'ı belki danışmalar için çağırır. Bu da belki hani havuz medyasında büyük işte tepki gösterdi, büyükelçiyi çağırdı falan. Ya bunlar diplomaside olağan şeyler artık, hele günümüz diplomasisinde pek bir anlamda ifade etmeyen şeyler. Ama Erdoğan şunu yapacak mı örneğin? Ya sen bana bunu yaptın, ben de işte Haziran'daki NATO zirvesinde seninle görüşmüyorum mesela. Hani böyle bir şey diyecek mi? Ya da Amerika ile diplomatik seviyeleri Mısır'la İsrail'le yaptığı gibi düşürecek mi Erdoğan? Hani bir yandan da bakıyoruz, dönüyoruz, Fethullah Gülen orada. İşte YPG ile işbirliği orada. Halkbank davası devam ediyor. Rıza Zarrab Mayıs ayından itibaren yine itirafçı tanık olarak çıkacak ve Türkiye'deki bağlantılarına ilişkin kim bilir neler diyecek. Bütün bunlar bir yandan var. Bir yandan Avrupa Birliği zirvesi de var. Haziran ayında çok şey bekliyoruz. Çünkü Türkiye'nin ekonomisi olduğu gibi yani büyük oranda Avrupa Birliği ile ticarete bağlı. Bütün bunların yanı sıra Erdoğan acaba gelmiyorum ben de seninle işte randevuya falan böyle bir şey mi diyecek? Mesela Türkiye'deki en Amerikancı politikacı olarak adı çıkmış Süleyman Demirel gibi 1975'te yaptığı gibi İncirlik üssünü mü kapatacak acaba Erdoğan? Acaba Bülent Ecevit'in yaptığı gibi Amerika'nın bütün baskısına rağmen Türk çiftçisini ben aç bırakmayacağım diye haşhaş yasağını mı, haşhaş ekim yasağını mı kaldıracak?
Ne yapacağını göreceğiz. Ne yapacağını göreceğiz. Fakat şimdi buna bakılıyor. Türk-Amerikan ilişkileri bir dönemece girdi. Bu dönemeçten sonra nasıl devam edecek buna tabii bakacağız. Yani Erdoğan'ın ne yapacağı önemli. Bu hani benim için yok hükmündedir demekle belki dış politikada çok şeyin değişmeyeceğini göstermek istiyor Adalet Kalkınma Partisi yetkilileri, hükümet yetkilileri. Bunda bir ölçüde haklılık payı var. Yani Türk dış politikasını büyük ölçüde etkilemeyecektir bu. Büyük farfaralar falan ya da çok tepkiler, hani bu şiddetli kınamalar falan gösterilecektir. Yani önce engelleyemiyorsunuz. Siz doğru düzgün diplomasiyi kuramıyorsunuz. Ondan sonra beklenen olunca, daha doğrusu korkulan başa gelince efendim şiddetle kınıyoruz, yok hükmündedir. Yani bu artık çok inandırıcılığı kalmadı. Kusura bakmayın sayın izleyiciler ya, bunların çok inandırıcılığı kalmadı. Evet, aranızda da çok öfkelenenler vardır bu duruma. Gerçekten de hani bir böyle bir gurur vesilesi olacak bir şey filan değil. Ne hani ne tarihte olanlar ne bugün şu vaziyette Türkiye'nin karşılaştığı böyle çok gurur duyulacak filan bir şey değil. Ama yani böyle şiddetle kınıyoruz. Peki, çok güzel, yok hükmündedir. İyi, tamam. Yani dış politikayı çok etkilemeyecek. Rusya ile etkiledi mi Ermeni soykırımını tanıyor olmaları? Yani burada bir parantez de açalım. Tarihi boyuttan baktığımızda Ermeni meselesinin çıkış noktasında da Rusya vardır. Daha sonra gelişme noktasında da Rusya vardır. Ama Amerika hep önde görülür. Çünkü diasporanın büyük kısmı Amerika'dadır vesaire. Şimdi bu iç politikada nasıl etkilenecek? Bence iç politikadaki etkisi, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin Ermeni soykırımını resmen artık tanıyor olması başkan düzeyinde dış politikadan çok Türkiye'de iç politikayı etkileyebilecek bir gelişme gibi duruyor. Çünkü hem muhalefetin tepkilerinden hem de Adalet Kalkınma Partisi'nin tabanı da bu işe herhalde ne kadar güzel oldu, reis ne yaptıysa doğrusunu yapmıştır mı diyecek acaba? Yani bunlara da bakıyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin tabanı acaba ne diyecek? Tamam, Amerika Birleşik Devletleri'ne ve onun başkanına şu anda genel bir tepki var, bir öfke var. Ama sonrası bunun yani sürekli olarak bir mevzi kaybı gibi görünmüyor mu? Yani daha doğrusu parti tabanlarına böyle görünmeyecek mi? Bunlar önemli sorular. Şimdi sıcağı sıcağına yaptığımız yorum bu şekilde. Önümüzdeki günlerde bakalım Erdoğan ne yapacak? Biden ne yapacak? Bakalım Türkiye'de iç politika nasıl şekillenecek? Bunu birkaç gün sonra <laughs> özür dilerim, değerlendirmek belki daha da iyi sonuçlara götürebilir bizi. Ama yakından takip ediyoruz. Tekrar edelim. Amerika Birleşik Devletleri Ermeni soykırımını resmen başkanın ağzından tanıdı. Ermeni soykırımı diyerek tanıdı. Ankara öfkeli ve gözler Erdoğan'da. Bakalım Erdoğan ne söyleyecek değil, ne yapacak?
Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.